Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir Aralık Perşembe günü bizi gökyüzü neler bekliyor astrolojik gündemle tekrar sizlerleyim. yirmi bir Aralık kış başlıyor. Artık e, ne diyorlardı? Güneş artık güneş günü. Güneş geceyi yeniyor artık arkadaşlar. Gündüz uzamaya başlıyor ama kışa da giriyoruz. Eyvallah, hoş geldi. İnşallah güzellikler getirsin kış mevsimi hepimiz için huzurlu bir kış mevsimi diliyorum hepimiz için arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugün e, kısa videolarıma baktıysanız eğer şahslarda az yirmi bir Aralık için ritüelini de yapmanızı öneririm. Bu bolluk ve bereket enerjisi için lütfen o ritüelimizi de deneyin. Öneririm sizlere ve hemen yirmi bir Aralık Perşembe gününe hemen hızlı bir geçiş yapıyorum. yirmi bir Aralık Perşembe gününde ay halen Koç burcunda ilerliyor. Oldukça hareketli bir gündeyiz. Yine yoğun bir gün. Diğer yandan da Ay, e, Şiron kavuşumu etkili olduğu gün ilk saatlerinde sağlık sorunları, sakarlıklara, yaralanmalara açığız. O yüzden çok dikkatli olun arkadaşlar. Bugün ilk e, yarısında biraz böyle sakarlıklara, havada serin bugün tam e, Adana'da, Adana'da yaşıyorum ben arkadaşlar. Adana'dan bildiriyorum. Yani gökyüzü sanki kar yağacak gibi. Adana'nın görmediği şey. Yağıyordur bir yerlere. Yani o yüzden de bugün sa- sağlık konusunda dikkatli olun ve diğer yandan sakarlıklara ve kazalara açık bir gündeyiz. Aman dikkatli olalım. Daha sonra da on bir yirmi üçten sonra Ay Mars üçgeni etkili oluyor. Ha. Etkili oluyor. Enerjimizi daha da dengeli kullanmaya başlayabiliriz. Ondan sonra öğlen saatlerinde. Diğer yandan da Venüs ve Uranüs'ün karşıt bir açısı var. Bu olduğu için gün genelinde biraz böyle sanatsal, böyle eğer sanatla uğraşan bir kişiyseniz, ressam olabilir, resimle uğraşabilirsiniz ya da el becerinizle, hobinizle, sanatsal konular, artistik konular, kişisel bakım ve estetik gibi konularda ya da giyim alışverişi, bizden yılbaşına geçiyor, yaklaşıyoruz. Giyim kuşam alışverişi açısından da stresli bir zaman dilimi, farkında olalım bu konularda. Bu Venüs ve Uranüs açısından dolayı bugün için, yani bugün alışveriş yapmak yok. Zaten dikkatli olalım. Diğer yandan da on beş otuz üçte Merkür Satürn altmışlığın etkili olduğu gün genelinde ticari işler, toplantılar ve yatırımla ilgili işler ve kurumsal işlerle hal, işleri halletme açısından daha verimli bir zaman dilimindeyiz. Bu Merkür ve Satürn'ün bu açısı üç gün devam ediyor. Yani bu iş, toplantı ile ilgili konular, ama diğer yandan da Merkür Retrosu halen devam ediyor, retrosuna, geri hareketine. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Yani yapacağımız işlerde iyice gözden geçirelim arkadaşlar. Bu kontrat yapacaksak iş ve toplantı ya da e, kurumsal bir şirketsiniz, e, Prosedürlere, çok böyle şıklara dikkat edelim. Merkür Retrosu olduğu için bazı şıkları gözden kaçırabiliriz. Yani bu etki üç günlük bir güzel bir etki ama Merkür Retrosu yüzünden eğer bir kontrat, anlaşma, ticari bir işiniz varsa dikkat etmenizde fayda var. Hataları bertaraf ederek yapacağımız işler açısından bugünü kullanabilirsiniz. üç gün boyunca dediğim gibi güzel açı ama Merkür Retrosu var. Dikkatli olalım. Diğer yandan da Ay ve Kuzey Ay düğümü kavuşumunun etkili olduğu akşam saatlerinde işbirlikleri açısından da değerlendirebilirsiniz. Cesaret gerektiren işler e, girişmek için uygun bir saat dilimi gece akşam saatlerinde ve daha sonra da Ay Plüton e, karesiyle gecenin saat ilerleyen saatlerinde ego ve güç çekişmelerinden uzak durmamızda fayda var arkadaşlar. Yani bugün baya bir yoğun bir gün. Zaten Ay da Koç burcunda ilerliyor. Yani baya oldukça hareketli bir gün. Yani bunları bilerek e, durumumuzu, yolumuzu çizelim diyorum arkadaşlar. Çünkü o yüzden bu günlük açıları, astrolojik gündemi her gün söylemeye çalışıyorum. Umarım işinize yarıyordur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer abone olmadan izliyorsanız abone olun arkadaşlar. İnşallah yarın tekrar görüşürüz. Huzurla kalın.